Hepiniz arkadaşlar bu sizlerle birlikte. Gör. Sırtım çok pis acıyor, sırtım çok pis acıyor. Şurası var ya şurası. Şurası çok pis acıtıyor. Dur yastık koyayım ha, bekleyin bir dakika. Ha. Bu... Aaaa! Acıyor hala. Hepiniz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Gördüğünüz tekrardan ee, şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır oynamıyorduk. Bugün e, E S oynayacağız. E, ama şöyle bak, kaç senedir E S'ten şunu istiyorum. Bana harita getir. Harita lazım bana. Öcü lazım ki oyun sarsın. Millet E S istiyor. Millet E S'ten vazgeçemiyor. Ne yapalım? E S oynayalım. Diyeceğim şimdi belanızı. <laughs> Neyse bugün sizlerle birlikte direkt başlayalım. E S oynayacağız. Şöyle bak. Hepsi kilitli lan, bu ne? Oha! İki dakika bekleyin, ben bir hileli yükleyip geliyorum. Vazgeç. <laughs> Vazgeçtim. Ee, normal oynayacağız. Şey oynayalım, insanlarla oynayalım böyle. Milletle milletle V S atayım. Hep yendiğim zaman bence levelim yükseliyor. B- öyle sanıyorum çünkü ben. Ben mantıklı çünkü. Anahtar yok. Reklam izleyip geliyorum. Ananı bacını sikeyim. Yemek sepeti, yemin ederim var ya, travmam oldu. Travma! İnşallah böyle çok zor, aşırı zor insanlar gelir ki oyuna sarar. Aa, Adson Adoken diye birisi geldi. Şimdi şutla var <laughs> yollamak yani. N P C amına. Neyse başla. İnşallah oynayabilir, oynayamazsa tamam, güzel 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 gitti, direkt odalara girişti. Dolaplara giriştirmeye başladı. Tamam. Bence bu, bu el bu sefer saracak. Bu video bu sefer saracak. Bu odaya girmeyin, benim kalp krizi geçiririm. Bir tane doğru düzgün oynayan gelmiyor ki bana. Bir tane doğru düzgün insan evladı gelmiyor ki. Bütün mallar bana geliyor. Ne iyi şanslar, niye eğlenceli. Bak ya, girdim ben oraya. Bak şimdi ben bunu şimdi nasıl yetitiyorum. Bak şimdi bak, taktiği kes. Bak gel. Hiç Türkiye'den denk gelmedi. Türklere denk geliyorum galiba. İsimleri değişik olduğu için, çünkü benim de şu an ismim değişik. İsim garip grup benim şu an. Oyun kendisi veriyor. Oyundan çıkma. Oyundan çıkma. Kulağım sikildi. Ay, ananı avradını ya. Gel. on üç tane toplamışım bu. Sabahtan beri bir tane toplamış ya. Ay ananı sikeyim, dur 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 dur. Ben bunu yedirteyim de. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Gel. Gel kardeşim, gel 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 gel. Gir. Buraya edit koymazsa var ya, yarrak gibi kalırım böyle. Neyse çok da güzel, iyi çaktık. Bana rakip ver, rakip. İnsan gibi rakipler ver bana. Selam aleyküm selam kardeşim. Şimdi insan gibi oynuyorsun. Beni deli etmiyorsun. Adam akıllı oyna, bana içerik çıksın, tamam mı yani? Burada beni yenmeleri lazım. Benim burada delirmem lazım. Anlatabiliyor muyum? Beni yenemiyorlar. Ya ben, ben nasıl iyi oynayabilirim oyun ya, oyunları ya? Ananı. Tamam kral. Gir oraları topla bak, salıyorum. Bu sefer sana salıyorum kardeşim. Bak güzel de topluyorsun, eşit diyoruz. Tamam. Bu sefer iyi rakip geldi bence. Dur göz salmayalım adama. Yarrağımı yesin o. Kaç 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 kaç. Geldi geldi.
Rakip bir müsabaka geçsin ya. Ay! Ben niye korktum ya? Sesi fullledik, o yüzden korktum. Şu an üç yüz T L mi var benim? Şu an üç yüz T L mi var benim? Kaç param var benim şu an? Göremiyorum. Neyse direkt bir tane daha başlayalım. Çok sıcak ya. Aleykümselam, beni yenemiyorsunuz ya. A F K kalmadı, ne bok yiyorsan ye. Sen o odaya gir, ben bu odaya giriyorum. Benim odaya girme, delerim anneni. Tamam. Burada testere. Orospu çocuğu testere bulmuş. Oo gidiyor lan bu. Buraya gel buraya. Aha bu oynamayı biliyor. Yemin ederim benim gibi oynuyor bu. Hah. Hah ya. Tamam sen oralara gir. Ben üst kata gidiyorum. Neyse kim yiyorsan ye. Üst kata değildir inşallah. Tam değil. Okey bro. Adamla eşitiz şu an. Kafa kafaya gidiyoruz. Ben hızlı hızlı almam lazım. Tamam sakin. Tamam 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 tamam. Hızlı hızlı alıyoruz. Hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Tamam seri Terminator kardeşim. Terminator adam sıçmaya mı gitti hala yedinci yedinci altında. Ay alt, yedinci kutu işte neyse kimse. Hmm. Hmm. Ananı sikeyim ya senin ya. Geldi. Şimdi dolandıracak illa bizi ya. Tutar dedim de tutmadı ya. Geliyor. Adam on, on beş yaptı adam. on altı yaptı adam. Hayır. on yedi. on sekiz. on dokuzum. Almam lazım. Bir tane al, bir tane al, bir tane al. Koş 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 koş. Koş koş koş. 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 Adam aldı, koş. Bak götümü sıkıştırdım, koş. Hayır. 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 Ben kazandım. Neredesin lan sikimin kılı? Ah. Kafa kafaya gitti lan ilk defa. Oh be. Oh be. yirmi altın aldım. Şimdi ben zorluk ayarlamak istiyorum. Zorluğu kabus yapacağım. Kabusta inşallah bize döndürü yapmazlar. Aman okuyayım seni, geliyorum. Oh be. Şimdi otuz tane aldım. on ta-, ay, üç tane onu. üç tane seksi bir maç geçsin de bir yenelim adamları. Biraz psikolojim yerinde değil bu aralar. Multiplayer mod versus. Difficulty Nightmare. Mod standart enemy cruise level minus. <gasps> Level ne? Level ne? Level geçebiliyoruz mu? Of, zora alayım abi, kimse gelmiyor. Millet korkuyor. Normale gelince herkes direkt başlıyor. Böyle bir korkaklık olamaz ya. Aleykümselam kardeşim. Zorda kabusta oynamak istiyorum. Ver şunu.
Bu, bu adam da iyi oynuyor. Tamam güzel. Adam direkt aldı bir tane ama bir tane çıktı. Bu arada ben E S'te dünya birincisi olabilirim büyük ihtimal. Bilmiyorum yani. Şu an çok iyi oynuyorum. Bilmiyorum yani çok. Şuradakini de ben alayım. Çünkü ben aç gözüm. Ay geldi. Geldi geldi geldi. Burada mısın sen? Ay burada değil. Nerede bu yarra? Ananı s- Ya çık şuradan ya. Nerede bu kapı? Ay ne kapısı amına adam. Ne? Mal. Kardeşim iki dakika bekler misin? Tamam tamam orada kork. Oy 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 sen kork orada bekle, geliyorum bekle. <laughs> Baştaki yaptığımı yapacağım. Lan trek. Lan çıkma sen oradan, çıkma, geliyor geliyor. Çıkma hiçbir gitme. Nerede bu? Ya pok var geldin ya. Aa! Çok hızlı geliyor bu, ne oldu? Gelsene bir. Dur. Aa! Aa! Dur. Altıma situation. Elim ayağım titriyor. Dur dur dur. Gel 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 gel. Gel çıkma çıkma çıkma. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Gelsene gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ya! Bu kadar andaval olamaz bir insan ya. Bodozlama giriyor ya. Tekrar yapıyoruz. Tekrar tekrar. Şu an bayağı altınımız yükseldi ilk defa. Helal parayla <laughs> level açacağız herhalde. Helal parayla açtık. Daha önceden hep haram gidip hileli yüklüyorum. Sayın yolcularımız. Kaptan pilotun sönüşü geldi tamam. Selam aleyküm selam kardeşim. Şimdi hızlı hızlı alıyorsun, hızlı hızlı alıyorsun. Bak şuraya sen gir, şuraya sen gir. Benim arkamdan gelirsen. Ya yapma bana bunu, yapma ya. Adam yüzünden bak. Normal kazansam belki yirmi tane alacağım. Adam çıktığı için üç tane veriyor. Üstelik on tane altınım da anahtarım da gidiyor ya. Rayna yılanla geldi be abi. Rayna yılanla diye bir varlık aktif aktif namına A K F A P K lan neydi? A F K kalma. Girdin mi sen? Buraya ben girdim. Nerede bu? Nerede bu? Abi A F K kalmayın. Oyuna giriyorsanız oynayın ya. Saygısızlık bana bu ya. Nerede bu? Altıma sıçtım, içeri girdi sandım. Ne? İçeri mi girdi? Ne? Ne oldu? Kardeşim ne oldu orada, bir anlatır mısın? Oğlum böyle gitti diye sonra buradan sonrasını görmedim. İçeri girdi, bunu sikiyor sandım ben orada. O piyano sesleri adam basıyormuş. Ben sandım adamı oturttu. Din din din. Şaka yaptım. Selam.
Ne aleykümselam. Ne ne yapıyorsun kardeşim? Yok. Tek Müslüman oyunda ben. Ya. Aha gene öldürelim gel. <laughs> Gel. Neredesin? Neredesin? Burada mısın? <laughs> Girsene. Piçlik diz boyu. Aga bu kadar şerefsiz insan olamaz ya, bağlanma. Adam şu an var ya sülalemi birbirine soktu. Ama iyi taktik değil mi? Adam orada mal mal duruyor, ben içeriden baga soktum. Gel sikerim, arkaya kaçtım. <laughs> Aga şu an kafam iyi değil şu an. <laughs> Oğlum adam niye o şutla yapmış? Yani gönder var. Babam onu şutla diyordu. Yani şutla ne? Yollamak yani, ne bileyim. Adamın altını yok. Lan ne yapıyorsun? Oraya gir. Oynamayı bilmiyor. Uy, çekilmiyor bunlar ya. Lan salak, senden korktum. <laughs> Yerinde olsam orada durmazdım küçük piç. Ay arkamdan geliyor. Vay orospu kahpe, gel gel. Öcü durdu mu? Ortadayım çünkü, siker beni. Hadi! Hadi! Ayrılıyorum senden. Siktir git. Oyunu birkaç kişi bir ikinci oynayışımda mı ne? yirmi tane oldu ki adamda yirmişer tane. O bir tek sardı. Bir de bazı pişiklerim sardı. Böyle mallar sarıyor. Evet al al sana saldım. Helal hoş olmasın. Ben benim değil çünkü. Oraya gir. Ben, ben buraya ilk ben girdim buraya. Buraya ilk ben girdim. Mal! Allah'ın malı! Andaval! Sen iyi bir sikimi hak ettin şimdi. Ben öcüyü bulup geliyorum. Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Oo bu cesur. E ben burada yarrağı yedim, öyle olmaz. Ay öbür tarafa açacak kapı çık tam. Sikeceğim kapıyı, siktir git. Ben burada kaldım, adam çatı çutur alıyor ama ya.
Ya görünmedim sana ya. Tamam ya, çıkmıyorum. Göz de yok. Göz yok mu burada? Patır patır sıçtık ya. Git artık. Sıçtır ağzımıza, yeter ya. İştir illa ki ben şu odaya girmem lazım derhal. Tamam, alt kata inebilirsin. Üst kat benim çünkü, orospu çocuğu. Sal ya. Sal vallahi sal. Ben birkaç tane daha oyun oynayacağım. Levelim yükselebiliyormuş. Yani e, mayın son bir şey dedi ya. Büyük ihtimal ne bilmiyorum. Levelim yükselebiliyormuş. Daha iyi oyuncular denk gelir. Neyse, evet aşağıda bu kadardı. Görüyorsunuz oyundan çıkıp duruyor gerizekalı. Bir kere kaybetmedim. Bir kere ölmedim. Bir sürü abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Bayağı sarılan bu video. Güle güle bay bay. Güle güle bay bay.